Takımımız Atakaş Hatayspor futbol takımımız kampı dışarıda yaptı. Şansımız onu tanıyalım.
Şimdi bugün ilk antrenmanın 6'da çıktılar.
Heh.
Orada tabii bizim de tavsiyelerimiz var. Şöyle. Orası Atakaş Hatayspor ve kadın futbol takımımız ve diğer Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı 9 tane Süper Lig ekibimiz için World 17 grupla bir anlaşma yaptık. Bu anlaşma çerçevesinde takımlarımızın belli bölgelerinde World 17'nin reklamını yapacağız. Bizim Toronto'da şu anda Atakaş Hatayspor'un bir irtibat bürosu var. Amacımız hem Atakaş Hatayspor'u hem de diğer belediyemize bağlı amatör spor kulüplerimizi dünyada bir marka haline getirmek ve bunu yaparken de World 17 grupla birlikte bu çıtayı yükseltmek.
Yok, şuraya atarım. Evet, hayırlı olsun.
Başkanım.
Sıkıntı oldu.
Başkanım. Başkanım. Başkanım.